Gençler, videomuza hoş geldiniz. Sorularınızı ana sayfamızdaki videoya sorabilirsiniz. Bu videomuzda deneme analizi yapacağız. Bir tane deneme yaptım. kırk iki doğru, sekiz tanesi boş veya yanlış. Şimdi bakalım bunun nasıl bir deneme analizi yapıyorum ben. Şimdi geçelim videoya. Bunun için çözdüğümüz deneme konu belirlemek için bir kitap ve boş bir sayfa olacak ve bu boş sayfayı sekiz ay boyunca her zaman aynı şekilde kullanacağız. Yani değiştirmeyeceğiz. Şimdi şöyle şurada bir şu soruyu bir boş bırakma işlemi yapmışım. Burada bir kural eksikliğim var büyük ihtimalle. Şimdi bunun önce kural eksikliğini tespit etmemiz gerekiyor. Yani çözümüne bakmam lazım. Şimdi şu şekilde çözümüne baktığımız zaman nerede hata yapmışım ben bu soruda? Parantez işlemini almamışım. Parantez almamışım. Yani aslında çok bir basit bir şey yapmamışım. Niye yapmadım ben bunu? beş üzeri sekiz, beş üzeri sekiz, beş üzeri altı. Aklıma gelmemiş. Yani ben bu soruyu yapamadım diye yazmam. Aklıma gelmemiş. Şu anki sınavın şeyiyle zaten biraz da hastayım. Ee, şuradan bakalım mesela şu soru. Önce bakalım bu soruyu bir tespit edelim. Neymiş? Hmm, teklik çiftlik sorusu. Tek çift konusu bu. Şimdi çözümüne bakalım. Yani çözümü şu şekilde. Bu soruyu da ben not almam. Yani ben bu tek çift konularda iyi olduğumu biliyorum. Yani yine gözümden kaçmış. Şimdi şöyle devam edelim bakalım. Mesela şurada iki tane boşluğumuz var. Ne bu boşluk? Onu tespit edelim. Bakın bu soru tarzlarında ben genelde hata yapıyorum. Ee, bu soru genel olarak şöyle bir kural mural bir şey veriyor. Buna göre buldurtuyor kaç tane sayı olduğunu. Yani aslında doğru yapıyorum. Yani bir yere kadar doğru gidiyor. Mesela cevap on sekiz değilse ne bileyim yirmi dört falandır herhalde. Bakalım. Cevabı otuz altıymış. Mesela ben bu sorularda genelde hata yaparım. Şimdi bu soru hangi konuya ait onu tespit etmem gerekiyor. Çünkü ben bunu yazacağım. Sürekli hata yaptığım bir şey. Yani şu an üzerinde düşündüm fakat konuyu tespit edemedim. Bu konuyu ben şu şekilde not alacağım buraya. Ee, kaç farklı sayı vardır? Yani bu çokça karşımıza çıkabilen bir e, soru tarzı. Bak mesela ben bunu buraya not aldım. Bir daha yanlış yaparsam atıyorum farklı bir denemede bunun yanına bir tane şu şekilde çarpı veya işte şöyle bir şeyler. Artık kendinize göre. Mesela ya böyle bu şekilde her denemede gittikçe baktım üç beş tane var, direkt o konunun alakalı sorularla çözmeye başlarım. Mesela hemen yanında bir tane yanlış yapmışım. Ee, yaş sorusu. Yani bu soruda hata yapacağımı zannetmiyorum. Gözden kaçırma gibi bir şey var büyük ihtimalle. Yani biliyorum yaş problemlerini yapabiliyorum. O yüzden direkt es geçiyorum. Yani çözümüne sonra bakabilirim yani. Olay bu kadar. Yani bu şekilde. Bakalım. Şöyle soruları geçelim. Mesela burada bir tane ne var? Boşumuz mu var? Yok, yanlış yapmışız. Bakalım bu ne? En büyük, en küçük. Yani ben bu tarz soruları yapabiliyorum aslında. Hiçbir sıkıntı yok benim açımdan. Ee, büyük ihtimalle bir yerde işlem hatası gibi bir şey yapmışım. Yani ben bunu not almam. Yani bu, bu, bu tarz bir soruya bak mesela bunu not aldım. Bu sorularda genelde yanlış yaptığımı bildiğim için. Ama bunu not almam. Onu biliyorum.
Bu şekil geçelim. Geçelim. Bunlar sayısal mantık kısmı sanırım. Geometri ve şurada bir tane boşumuz var. Mesela bu. Bu ne diyor mesela? Buradaki soruyu şuyundan dolayı yapamadım. Ordinat. E, ordinat. Ordinatın ne olduğunu bilmiyorum. Unutmuşum yani. Normalde biliyordum. Unutmuşum. Apsis, ordinat diye şeyler vardı. Unutmuşum onları. Mesela ben bunu not alırım. Bu e, analitik geometri. Bu şekilde buraya yazdım. Bir daha yanlış çıkarsa böyle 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 gidecek. üç dört tane çarpıdan sonra veya beş altı fark etmez. En çok hangisi çarpılıysa buradaki yazdığınız konulardan onu çalışın. Yani konu tespiti yaparken buradan yardımcı yardım da alabilirsiniz. Deneme çözmeye ne zaman başlanmalı sorusunu cevapladık. İşte D G S nasıl çalışılır sorusunu cevapladık. İşte bu şekilde gençler analizlerinizi yapabilirsiniz. Sonraki videolarda kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.